İlk ışıkları Gobustan kayalıklarına vuruyor. Türkiye'ye biraz daha yakınız. Azerbaycan'da Bakü'ye kırk kilometre uzaklıktaki Gobustan Kaya Resimleri alanındayız. Gobustan bölgesinde yer alan kaya resimleri üç ana alana ayrılıyor. Birbirinden yaklaşık on kilometre uzaklıktaki alanlar Büyüktaş, Küçüktaş ve Cıngır Dağı olarak biliniyor. Hemen hemen bin civarındaki kayanın üzerinde tespit edilen resim sayısı üç binden fazla. Gobustan kaya resimlerinin çok ayrı bir görkemi var ve çok eski dönemlere kadar uzanıyor. bin dokuz yüz otuzlu yıllarda kaya resimlerinin bulunduğu bölgede taş çıkaran işçilerin fark ettiği resimler üzerinde o günden bugüne çalışmalar devam ediyor. Resimler kendi içlerinde sınıflandırma, tarihlendirme gibi ölçütlerle değerlendirilmiş ama genel bir karşılaştırma yok. Bu sebepten yine aynı sorun karşımıza çıkıyor. Kabul edilebilir genel bir noktada buluşulamıyor burada da. Hazar'ı tam karşıdan gören alan özel bir koruma bölgesi olarak ilan edilmiş. Hazar Denizi'nin batı yakasında yer alan kaya resimleri alanının öncelikle bir inanç ve ibadet alanı olduğunu gösteren resimlerle dolu olduğunu belirtmek gerekir. İnsan doğa, insan-insan ilişkilerinin ağırlıkla anlatıldığını görüyoruz. Resimlerde tek bir tarih dönemi, yani kesin bir tarih belirtmenin zorluğu burada da var. Kayaüstü resimleri dünyanın birçok ülkesinden bilim insanlarının gündeminde ve çalışmalar devam ettiriliyor.
Qayaüstü təsvirlərin ən zəngin mənbələri qədim türk nəsillərinə məxsusdur.
Kayaüstü resimlerinin en zengin kaynakları eski Türk nesillerine mahsustur. Eski Türk nesilleri Asya ve Avrupa kıtasında çok geniş bir alana tarihin en eski dönemlerinde yayılmışlardır.
Qədim türk nəsillərinin yayıldığı ərazi Avrasiya, Avropa və Asiya məkanında çox geniş olduğundan, hətta onlar tarixin müəyyən dövründə, hələ taş dövründən e, Amerika ərazisinə, keç, Alyaskadan Amerika ərazisinə keçdikləri dövrdən başlayaraq bu mədəniyyət tarixdə bəşəriyyətin keçmiş olduğu izləri özündə əks etdirmişdir.
Hatta bir iddiaya göre Taş Devri dönemlerinde Alaska'dan Amerika'ya geçtikleri yazılıp söyleniyor. İşte bu kadar geniş yayılmanın da tarih içinde bıraktığı medeniyet izleri var. Son dönemlerde bunlar birer birer belge olarak ortaya çıkıyor.
Qobustanda çox dövrlü, uzun müddətli tarixi dövrləri əhatə eləyən qayaüstü təsvirləri bir-birini ardıcıl əvəz etmişdir.
Bu belgelerse kayaüstü resimleri. Gobustan'da taş devrinden başlayarak demir devrinin çeşitli evrelerine kadar Büyük Taş'ta, Küçük Taş'ta ve Cıngır Dağ'da çok zengin kayaüstü resimleri kompleksi yer alıyor.
Yəni burada üst paleolit dövründən başlayaraq xüsusilə mezolitik kulturlar dövründə burada zəngin qayaüstü təsvirləri olmuşdur.
Bu resimlerin bir kısmı taş devrine, yani milattan önce on iki bin ile sekiz bin arasına ait.
Burada mövcud olan ayrı-ayrı motivli, yəni mezolit dövrü, mezolit kulturu dövründə Abşeron ərazisində, Qobustan ərazisində yaşamış qədim babalarımızın, ulu babalarımızın həyat tərzini əks etdirən çox maraqlı səhnələr vardır.
Bu resimlerin diğer bir kısmı da ilk yerleşik hayata geçilen dönemlere, yani milattan önce yedinci ve altıncı binli yıllara tarihlenebilir. En zengin kayaüstü resimleri ise Tunç, Demir devrinin ilk dönemi ve Demir devirleri medeniyetlerine mahsustur.
Bu təsvirlərin böyük bir qismi öküz təsvirlərindən ibarətdir. Müəyyən qismi qədim insanların ilkin maldarlıq təsərrüfatı ilə bağlı olan keçi təsvirlərindən ibarətdir.
Burada en ilgi çekici konu, Gobustan'da bulunan bu medeniyet izlerinin eski Türk medeniyetlerine ait oluşu.
Bu təsvirlərin böyük bir qismi ov Həsr olunmuşdur.
Gobustan'da çok eski zamanlara dayanan ve birbirini takip eden kayaüstü resimleri taş çağından başlar ve tarih öncesi diğer çağlara ait örneklerle devam eder.
Bəllidir ki, qədim türklərdə öküz kultu çox geniş yayılmışdır. Bu kult özünü sonralar Dərzəfərruxda, Şumer dünyasında, Anadolu'da da özünü çox güclü şəkildə göstərir.
Burada mevcut olan ayrı ayrı motifli resimler, taş devri ve orta taş devrine ait olanlar Gobustan yakınındaki Apşaron bölgesinde ve Gobustan bölgesinde yaşamış çok eski ulu atalarımızın hayat tarzını da bize anlatır.
Niyə bu kult olmuşdur? Ona görə ki, qədim türklərdə ilkin əkinçilik mədəniyyəti inkişaf tapdığına görə, ilkin suvarma, suni suvarma əkinçiliyi inkişaf etdiyinə görə qoşqu qüvvəsi kimi bu e, ön planda olmuş və maldarlıqda da çox böyük e, demək yer tutmuşdur.
Bu resimler içinde en çok ilgi çekenlerden bir kısmı boğa resimleridir. Bir kısmı da insanoğlunun kendi macerasını, doğa içindeki dönüşümünü anlatır.
Lakin bu bu maldarlığın bu sahəsi e, qədim türk nəsillərinin iqtisadiyyatında oynadıkları rol o qədər getdikcə totemləşmiş ki, öküz totemi demək artıq bir ilahi qüvvə kimi qayasüstü təsvirlərində, eləcə də məişət e, avadanlıqlarının üzərində olan təsvirlərdə, eləcə də ayrı-ayrı fiqurlar şəklində öz əksini tapmışdır.
Stilize insan çizimleri bunu gösterir. Yine av sahnelerine ait birçok resim var. Bizim anladığımız eski Türklerde boğa kültünün çok geniş yer tutmasıdır ki hemen hemen bütün kaya resmi alanlarında karşımıza çıkar. Boğa kültü, Türk dünyasının hemen hemen her yerine taşınmış ve özel bir önem verilmiş. Bu anlayış Anadolu'da da devam eder.
Qobustanda mezolit dövründən başlayaraq dəmir dövrünün əvvəllərinə qədər Böyük daşda, Kiçik daşda və Cingil dağda çox zəngin qayasüstü təsvirləri kompleksi var.
Boğa kültüne neden, yani öküze neden bu kadar önem verildiğini düşündüğümüzde, toprağa bağlanmayı, ekip biçmeyi görüyoruz ki, o dönemlerde bunun tek aracı öküz olmuştur.
Bu təsvirlərin <clears throat> böyük bir qismi mezolit dövrünə, yəni eramızdan əvvəlki on ikinci minillikdən bəri olan dövrə, yəni səkkizinci minillik daxil olmaqla olan dövrlərə aiddir.
Yerleşik medeniyetin en önemli kültü olarak bu sebepten karşımıza çıkar her alanda ve boğaya bir tür kutsallık atfedilmesi üretim aracı olmasından kaynaklanır.
Bu təsvirlərin bir qismi neolitik kulturlar dövrünə aiddir, yəni eradan əvvəl yeddi altıncı minilliklərə məxsusdur.
Bu eski medeniyet izlerinin, yani Gobustan kayaüstü resimlerinin eski Türk medeniyetlerine ait olduğunu gösteren en önemli belgelerden biri de geyik resimleridir.
Bu qədim mədəniyyətin, yəni Qobustan qayasüstü təsvirləri mədəniyyətinin qədim türk nəsillərinə məxsusluğunu sübut edən ən maraqlı faktlardan birisi, demək, ilkin başlanmış təsvirlərin motivlərinin, mövzularının aradan çıxmaması və mezolit dövründən başlayaraq antik dövrə qədər davam etməsi.
Çok ilginç geyik resimlerinin bulunduğu Gobustan'da bu resimlerin bir gelişim çizgisini yansıttığını dönemden döneme çizgilerdeki stil farklılıklarıyla tespit ediyoruz. Yine biliyoruz ki geyik kültü bütün Türk coğrafyasında çok eski zamanlardan günümüze kadar gelen bir çizgiyle devam eder.
Məsələn, antik dövrə aid burada çox maraqlı maral təsvirləri var.
Bu kültün çok eski zamanlarda da Türkler tarafından kayalara resmedildiğini biliyoruz.
Maral kultu bilirik ki, qədim türklər arasında çox geniş yayılır.
Tamamen stilize olmuş çizgilerle insanın anlatılması, tören ve ibadet resimlerini içerir. Gobustan'daki kaya resimleri içinde en çok ilgi çekenler arasında kayık çizimleridir. Gobustan'ın Hazar kıyısında olması sebebiyle bu resimleri görüyoruz. Bu aynı zamanda suyla farklı bir ilişkidir. Su yani deniz ya da nehirler en eski dönemden beri insan için hayat ve üretim kaynağıdır. Bunu burada açıkça görüyoruz.
Gobustan'daki üç alandan biri olan Cıngırdağ Kaya Resimleri, Büyüktaş ve Küçüktaş Kaya Resimleri kadar ilginç bir alan. Yine doğuya bakan resimler, bizim bugüne kadar gördüğümüz Kırgızistan'daki alanlar ki bunların içinde en önemlisi olan Saymalı Taş, Kazakistan'daki Tamgalı Say, kaya resmi alanlarıyla aynı resimleri içeriyor. Benzerlik ya da ortak simgeler, aynı üslup içinde ortak ifade ediş sadece bu alanlarla kalmıyor. Moğolistan ve Altay, Tuva, Hakasya bölgelerinde de aynı simgesel anlatımları araştırma gezilerimizde tespit ettik. Artık adım adım Anadolu'ya doğru geliyoruz ve tarihin en eski belgeleri olan kaya resimlerinin bundan sonra bize ne söyleyeceğini doğrusu biz de merak ediyoruz. Programımızda bu ana kadar karşılaştırmaya girmedik. Sadece alanları tanımlama, ayrıştırma, konuşlandırma gayreti içinde olduk. Cıngırdağ kaya resimlerinin tarz, üslup ve anlatımları artık bizim için çok tanıdık. Özellikle de iki ayrı damga üzerinde düşünmek gerekiyor. Bütün alanlarda gördüğümüz dağ keçileri ve geyikler burada artık tamamen stilize çizgilerle karşımıza çıkıyor. Çok belirgin şekildeki güneş kültünü belirtmeden de geçmeyelim. Biz sadece tanımlama gayreti içindeyiz. Bu tarzımızı koruyarak sırrın peşinde koşmaya devam edeceğiz. Binlerce yıl öncesindeki insan hayatının duyuş ve düşünüşünün hazinelerini içinde saklayan Gobustan'dan ayrılarak Bakü'ye dönüyoruz. Bakü'nün simgesi olan Kız Kalesi'nin etrafını çevreleyen alandaki Açık Hava Müzesi'ndeki koç başlı mezar taşları, tarih öncesine dayanan bir geleneğin yakın zamanlara kadar devam ettiğinin en önemli delilleri. Hazar kıyısındaki Bakü'ye veda ederek Azerbaycan'dan ayrılıyoruz.